Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Kiwi K C C kırk üç on yedi koltuk ve halı yıkama makinesinin kullanışını göstereceğiz. Ee, şimdi gördüğünüz gibi de kirli haznemiz şu an boşta. Temiz su haznemiz, temiz suyumuz içerisinde. İçerisinde suyun e, bir kapak herhangi bir markanın e, koltuk şampuanını ekliyoruz. Ve kullanacağımız koltuğumuz bu. E, birkaç yıldır kullandığımız koltuğumuz bizim bu. Bunu denemek istedik. Öncelikle takacağımız başlık şu olacak. Bunu da tekrardan takımını göstereyim ben size. Şurada deliği var. Hortum burada bir pim var. Bu delikli pim üste gelecek şekilde tık diye oturuyor, görüyorsunuz siz de. Ee, alttaki şu tabanca suyun salınımını sağlıyor. Bu şekilde başlatacağız. Koltuğumuzu temizleyeceğiz. Evet. Start düğmesine basıyoruz ve temizliğimize başlıyoruz arkadaşlar. İlk etapta alttaki sokete basıp suyu püskürtüyoruz, şu şekilde göstereyim şurada. Şöyle bu şekilde. Daha sonra fırçalı başlığımızın fırçasıyla temizli, bastırıp temizliyoruz bu şekilde. Fırçalıyoruz daha doğrusu. İsteyenler ee, bir bezle veyahut da yumuşak bir fırçayla kendileri de ayrı fırçalayabilirler. Evet, daha sonra fırçanın üst kısmında bulunan vakumla beraber püskürttüğümüz suyu çekmeye başlıyoruz. Buradaki püf nokta, cihazı ne kadar koltuğa bastırırsanız o kadar daha fazla emilim gerçekleştirecektir.
Son olarak koltuğa hassas olan arkadaşlar için bir kapatayım önce, cihazı bir durdurayım. Son olarak koltuğa hassas olan arkadaşlar için fırça yaptıktan sonra e, vakum, vakum yaparken bu fırça telleri bazen koltuğa zarar verme huyu olabilir. O yüzden sırf vakum olan parçayı takıyoruz. Yine bu da aynı şekilde burada bir deliği var. Buradaki pin buna oturuyor. Şu an kullanıma hazır. Bu sayede, bu parça sayesinde geri kalan suyun tamamını çekmiş oluyoruz. Sadece hafif bir nem kalmış oluyor. Ki dediğim gibi unutmayın, ne kadar çok koltuğa baskı yaparsak bu cihazla o kadar fazla emilim gerçekleşiyor. Bu şekilde çekerek koltuğun ve e, püskürtmüş olduğunuz suyun durumuna bakarak birkaç defa çekebilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Yıkama tekrarını da istenilen sayıda yapılabilir. Sadece koltuğun uç bölümleri biraz daha fazla oval olduğu için daha fazla su toplanıyor burada. Buraları tekrar geçmekte fayda var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, temizliğimizin sonuna geldik. Koltuğumuzu şöyle ellediğimiz zaman hafif elimizde nem bırakacak şekilde bir ıslaklık olması normal, gayet normal bir şey. Ee, temizliğimiz bu kadar. Şimdi işin geri püf noktasına, güzel noktasına pis su tankını şekilde çıkartıyoruz ve şu şekilde koltuğumuzdan çıkan, hatta koltuğumuzun sadece ufak bir bölümünden çıkan pis suyu görüyorsunuz.